Buhari ile Müslim ittifak ederek bize şu hadisi rivayet ediyorlar. Bir gün Allah Resulü ashabıyla beraber otururken Allah Resulü ashabına dedi ki: Ela unebbiukum bi ekberil kebair. Ey Müslümanlar, size Allah'ın yanındaki en büyük günaha haber vereyim mi? Allah'ın en nefret ettiği günaha haber vereyim mi? Evet ey Allah'ın Resulü, bize haber ver dediler. El işraku billah. Allah'a şirk koşmaktır dedi sallallahu aleyhi ve sellem. Allah'a şirk koşmayacaksın. Ebu Derda'nın dediği gibi Halilim, dostum Muhammed bana şöyle vasiyette bulundu. La tuşrik billah ve in kutti'te ve hurrikt. Parça parça edilsen, lime lime edilsen Allah'a şirk koşmayacaksın. Parçalara ayrılsan, limelere bölünsen, zindanlarda çürüsen, Allah yolunda testereyle bölünsen Allah'a şirk koşmayacaksın. Çünkü Allah kendisine şirk koşulmasını affetmez. Allah'ın en nefret ettiği günah kendisine şirk koşulmasıdır.